Hello! Selam, merhabalar. Ben Doğa. Gördüğünüz gibi bazı değişiklikler oldu. Bundan sonra videolarımı evde çekeceğim. Çünkü buranın da ışığı fena değil. Tabii tam böyle daha arkayı yapabilmiş falan filan değilim. Daha yeni taşındım çünkü. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Ama mekanımız değişti. Haberiniz olsun. <laughs> O zaman önce YouTube son şeyler. Eğer videomu beğenirseniz beğeni tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve videolara anında damlamak için bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Instagram ve TikTok hesabım da var. Takip ederseniz çok sevinirim. Eğer hype puanınız varsa videomu hype'larsanız daha da çok sevinirim. Haydi hemen başlayalım. Çok hızlı bir şekilde YouTube'sal şeylere girdim. Biz ne yapacağız bugün? Çok uzun süredir video çekmiyordum. İşte taşınma işleri falan filan derken çekemedim video. Bu videosuzluktan ancak bizi alışveriş videosu <laughs> kurtarabilir. O yüzden bugün Ağustos ve Eylül ayında aldığım kozmetik ürünlerini paylaşacağım sizinle. İşte normalde YouTube'sal şeyleri burada söylemem gerekiyordu. O zaman hemen başlayalım mı? Gratisle başlayacağız. Ne yaptım biliyor musunuz? Foreo aldım. Foreo. Foreo UFO 3 bu Go ama minik olanı. Masaj ve maske cihazı. Bir de Luna 4 aldım. Bu da işte temizleyici kullanmak için. Yüz temizleme fırçası. Bu da minik. Köpeğimle alt komşunun köpeği anlaşamıyorlar. Evet. Bundan da aldım. İkisini de aldım. İkisi de indirimdeydi. İkisini 3043 TL'ye almışım. Şu anda bir tanesi indirimde 3000 lira yani. Bu 3000 lira şu an. Evergreen rengi de çok güzelmiş ya. Ben açık yeşil aldım ama pistachio. Neyse, bunları gördüğünüz gibi henüz kullanmaya başlamadım. Fakat bunun için maskeler de aldım. Şöyle hem gündüz hem gece için. Ne yapacağız biliyor musunuz? Daha önce de söylemiştim galiba. Böyle bir cilt bakım şeyine başlayacağız. Ekim ayında beraber Ekim, Kasım, Aralık böyle kış dönemi için bir cilt bakım rutinine başlayacağız beraber. Beraber böyle takip edeceğiz onu. Gerçi onu YouTube'a mı koyarım, TikTok'a mı koyarım tam emin olamıyorum ama böyle bunları da kullanacağız yani. Sadece göstermek istedim bu yüzden. Gratisten devam ediyorum ben. Zaten bir önceki videomu, iki önceki videomu ne? Yani neyse, yakın zamanda bir video paylaşmıştım. Bu ürünleri denedim. Onlar da Rom&nd ürünleri. Yeni Rom&nd ürünleri gelmişti. Bunlardan bir tanesi Bare Water Cushion isimli fondöten. Bu fondöteni beraber denemiştik. Bendeki çok açık bir renk. Bana yani çok açık. 3 numarası. Zaten en koyu rengi bu. Yani Gratis'in sitesindeki en koyu renk bu. Maalesef ki. Bu fondöten gerçekten çok çok hafif bir fondöten. Bu arada paketlemesinde bir gariplik var gibi gelmişti bana ama böyleymiş genel olarak. Yani biraz böyle hani çıkmaması gerekiyor ya. Onun bende bir sorun var diye düşünmüştüm ama öyle değilmiş. Fakat gerçekten çok ya su sürüyormuşsunuz gibi çok çok hafif yapılı, çok başarılı bir fondöten olduğunu söyleyebilirim. Eğer yüksek kapatıcılık aramıyorsanız. Bunu zaten çok beğeniyordum. Birazcık açık gelmişti bana 4 numarası. O yüzden bir de 5 numarasını aldım. Nu Zero Cushion Fondöten. Ne? İki tane cushion fondötenimiz var. İkisi de Rom&nd markasının. Bence bu birazcık daha başarılı bir ürün. Şöyle. Ben bunu çok çok severek kullanıyorum. Gerçekten çok hafif bir ürün. Kapatıcılığı öbürüne göre daha yüksek. Ama Gene aynı hafiflikte. Yani bunun kadar böyle su sürüyormuşsunuz gibi değil. O kadar değil. Bu birazcık kurutabiliyor. Yani kuru ciltliyseniz bunu değil, bunu kesinlikle alın. Eğer yağlı ya da karma ciltliyseniz kesinlikle Nu Zero Cushion'ı öneririm. Hiç karşılaştırma bile kabul etmem. Çünkü bu da gene aynı hafiflikte, benzer hafiflikte diyeyim. Tam aynı değil ama gayet hafif bir ürün olmasına rağmen daha yüksek kapatıcılığı. Dolayısıyla da ya benim için en azından daha iyi bir ürün demek, daha iyi bir fondöten demek. Yine aynı alışverişte bir de böyle minik bir <laughs> Better Than Cheek allıkların Wine Nude 2 numarasını denemiştim. Hiç burada göründüğü gibi değil. O videoyu ben aşağıya linklerim. Bakarsınız gerçekten o kadar güzel bir allık ki. İnanılmaz kalıcı. Yüzüme sürdüğüm zaman böyle pembelik veriyor. Şimdi birazdan yeni bir allık var. Onu denemek için bunu sürmek istemiyorum. Çok güzel. Asla böyle göründüğüne bakmayın. Böyle baktığınız zaman sanki bu benim için sabitleyici pudra gibi yani. <laughs> Pembe pudra gibi. Ama gayet belli oluyor. Pigmentasyonu gayet iyi. Ben zaten Rom&nd'in allıklarını çok seviyorum. Bu da çok güzel. Biraz önce çektiğim yüzümdeki makyajın ürünleri genel olarak şu anda <laughs> karşınıza çıkacak. Bunlardan bir tanesi Beaulis'in Form It isimli bu fondöteni. Şimdi size spoiler vereceğim. O video gratis'te çok yorumlanan ürünler videosu. Ben o yüzden aldım bu fondöteni. Spoiler burada. O yüzden aldım söylemek istedim beğenmediğim için. Spoiler beğenmememdi. <laughs> Yüzümde gördüğünüz fondöten. Gene aynı şekilde Beaulis'in benim o 134 Sand rengiydi bu arada. Bu da Closet kapatıcısı. Aynı video için. 650 Pink Sand rengi bu da. Beaulis'in Fake It maskarası. Şu anda gene kirpiklerimde olan maskara. Beaulis'in Fake It maskarasını aldım. Ben bunu zaten bir tane kullanmıştım. Çok güzel bir maskara. Bence tam fiyat performans ürünü. Sadece çabuk bitiyor. Ya da çabuk kuruyor. Bir de bu Fake It, Lift It ya da Curl It maskaralardan bir tane alana bir tane bedavaydı. Ben de bunu denemedik diye bir de Lift It olanı aldım. Bunu da deneyeceğiz beraber. Yine aynı alışverişte bir de Liked'ın bu Fix Me spreylerinden, makyaj sabitleyici spreylerinden Dewy olanı aldım. Gerçekten çok güzel böyle ışıltılı bir sprey, böyle ışıltı veren bir sprey ama kalıcılığıyla ilgili henüz bir yorum yapamıyorum. Biraz önce makyajı yaptım ve bunu kullandım. Bunu da tartışırız. Bunun alana da şu hediyeydi. Bu arada gratis'te böyle Beaulis Liked ürünleri alacaksanız internetten sipariş vermeyin, gidin alın. Sanki mağazalarda daha çok böyle işte bunu alana şu hediye, bunu alana ikincisi 1 TL, bunu alana şu ürün şu kadar falan filan gibi. Beaulis ve Liked'ın böyle kampanyaları çok fazla oluyor. Bu Mousse Concealer. Bunu da denemedik. Bunu da beraber deneyeceğiz. Bedavaydı. Flormar'ın Smoky Eyes diye böyle çift taraflı yeni göz kalemleri çıkmış. Daha doğrusu yeni mi çıktı bunlar? Bence yeni çıktı bunlar. Ben yeni gördüm en azından. Smoky Eyes. Bendeki rengi 06 Outstanding Bronze rengi. Bir ara çok ünlü, çok meşhur olan, çok popüler olan MAC'in Teddy göz kalemi vardı. Ona benzettim ben birazcık. Ve O bence yapısı, yani renk gerçekten çok güzel ama yapısı bence güzel değil. Çünkü göz içlerine falan sürülmüyordu. Bu bir de waterproofmuş ya. Bundan çok ümitliyim. <laughs> Umarım güzeldir. Bunu da gene beraber deneyeceğiz. Açamadım. Ay, şunu unutmuşum. Bir de yeni gelen ürünlerden bu da gratis'e. Romand'in Lip Mate Pencil isimli. Bu böyle dudak kalemi mi desem, kalem ruj mu desem böyle ikisi arasında kalmış ürünü. Şöyle bir rengi var. Hafif kuru yapılı ama ben beğendim gene de. Üzerine süreceğiniz ürün nemli ise seversiniz kullanmayı. Rengi de çok tatlı. Ve şöyle şeyler. Beaulis de uzaylı muzaylı şeyler yapmış kendine. Bu Cosmic Blush isimli allık. Bu da Galactic Glow Highlighter. Bunları sürelim mi şimdi? Bendeki rengi 359 Stellar rengi. Fiyatına bakmak için internet sitesinden baktım. Kalmamıştı. Ya stoklara çok az mı geliyor bilmiyorum. Ya da insanlar görür görmez satın mı alıyorlar? Gerçekten hemen tükeniyor. Ben de tesadüfen kasa yanında gördüm. Ay çok güzel paketlemesi. Paketlemesi inanılmaz güzel olmuş. Gördüğüm en güzel Beaulis paketi bu olabilir. Bir garip olduğu için şöyle swatchlayamadım. Ay. Şu an bu yaptığım şey size normal görünüyor mu? Biraz fazla mı oldu ya? Yo. Böyle tok tok, hiç böyle hani krem allıklardaki gibi, işte Beaulis'in krem allıkları var ya. Neydi adı? Warm It miydi? Onlardaki gibi yumuş yumuş değil. Bayağı tok tok. Aydınlatıcı da deneyelim. Ya bunu kim tasarladıysa bundan sonra paketlemeleri o tasarlasın. Bunlar acaba kalıcı koleksiyonda mı? Yoksa bunlar koleksiyon ürünü mü? Bu toz mu ya? Yo, değil. Ay bayağı tapır gibi. Gözükmüyor da. Direkt <laughs> sürsem olur mu ki şöyle? Ay çok üzeri şey oluyor o zaman. Ay evet, bu bayağı tapır gibi. Neyse, fırçaya da çok iyi transfer olmuyor da bunları zaten gene deneriz. Paketlemelerini çok beğendim. Evet, gratis alışverişim bitti. Geliyoruz Watsons'a. Watsons'tan da gene birazcık böyle şey video çekmek için aldım. Birkaç tane ürün var. Önce onları göstereceğim. Revolution'ın bu Base Fix isimli sabitleyici spreyini aldım. Şimdiye kadar hiç Revolution sabitleyici sprey kullanmadım mı acaba? Kullandım. Hatırladım şimdi. <laughs> Şey, bir tane koleksiyonunda vardı. Hatta şu oyun vardı ya. Neydi o oyun adı ya? Lamalı mamalı. Fortnite.
O koleksiyonunkini kullanmıştım. Muzlu olan çok güzel kokuyordu. Neyse, bu çok satılan bir ürün, popüler bir ürün. O yüzden aldım bunu. Onu deneyeceğiz. Bunu öylesine aldım. Revolution'ın Pout Lip Oil isimli dudak yağları çıkmış. Bu rengi de bana çok güzel göründü. Cherry Red rengi. Bunu da beraber deneyeceğiz gene. Böyle glosslardan gidecek olursak Rimmel London'ın Oh My Gloss Butter Me Up isimli böyle glossları çıkmış. Bu da Red Velvet rengi. İkisini de şey almam. Ama çok benzemiyorlar. <laughs> Neyse. Böyle bu olay çıktı ya artık. Summer Fridays'in ya da işte şey Hailey Bieber markası ne ya? Rhode'un ürünlerine benzeyen şeyler yapmak şeklinde. Bunu ben bir kez kullandım. Fena değil. Ama gene beraber deneriz. Daha ayrıntılı bir şekilde yorumlarız. Şöyle iki tane oje aldım. Flormar'ın FC24 ve 079 Beige Desert rengi. Desert değil değil mi bu? Desert, evet. Desert Rose. Yani çöl. Şöyle iki tane rengi. İkisi de bence çok güzel görünüyor. Bu herkesin bahsettiği çok güzel, çok güzel, şunun muadili, bunun muadili dediği Revolution'ın Just My Type renkli aydınlatıcısını aldım. Normalde ben bu aydınlatıcıların, Reloaded aydınlatıcıların başka bir rengini denemiştim. Ama böyle çok turuncu allık gibi falandı. Bunu herkes çok övüyor. Bunu da beraber deneyeceğiz. Bu şey Ağustos ayında mı? Aynen. Eylül kutusu. Ben şu anda video çekerken daha çıkmadı. Watsons sürpriz kutusundan bu çıktı. Bu arada allık da çıkmıştı. Bak onu getirmedim. O da makyaj ürünü. Neyse, zaten onun videosu var. Unfiltered Beauty'nin yeni makyaj ürünleri çıktı. Glossları çıkmış. Böyle üçlü yüz paleti gibi bir şey. Onu her yerde kullanabiliyorsun galiba. Sephora Collection'ı vardı öyle. Böyle açıyorsun açıyorsun, kapaklı şeyler çıkmış falan filan. Neyse, bunu da deneyeceğiz. Bu da Gleam Girl isimli parlatıcısı. Şöyle hiç duymadığım bir marka Axis-Y. Axis Y. Bunun Dark Spot Correcting Glow Cream isimli böyle leke açıcı kremini aldım. Dedim ya beraber cilt bakımı şey yapacağız diye falan. O yüzden birazcık cilt bakım ürünleri de alıyorum. Bunu da gene deneyeceğiz. Bir de yeni gelen bir marka. La Fae diye okunduğunu düşündüğüm Watsons'ta yeni gördüğüm bir marka var. Onun hem lip and cheek tintleri var. Hem dudaklarınıza hem yanaklarınıza kullanabileceğiniz tintleri. Hem de böyle lip balmları var. Peptide lip balm. Bence bu da Rhode'unkine benzeyecek. Bakalım. Gerçi mesela Summer Fridays ondan önce yapmış da olabilir. Aa yok, hiç de benzemiyor. <laughs> Biraz benziyor. Ya işte ne kadar zaten hani evet. Bir kokuyor. Yani kutuyu elime aldığımdan beri bendeki mocha chocolate rengi gerçekten chocolate mocha, evet. Direkt öyle kokuyor. O kadar güzel. Yani nasıl biliyor musunuz? Yapay bir koku değil. Belki bu kokuyu beğenmeyebilirsiniz ama bu koku için işte ne bileyim işte ilaç gibi kokuyor, kimyasal kokuyor diyemezsiniz. Gerçekten burada birisi chocolate mocha içiyormuş gibi kokuyor.
Chocolate mocha içiyormuş gibi kokmuyor, pardon. Bir fındıklı çikolatalı tatlı yiyormuş gibi kokuyor. Evet. Bu da Peach World. Bu kokuyor mu? Bu kokmuyor. İsimli bu şeyi, dudak yanak şeysi. Bunları ben çok merak ettim. Normalde böyle yeni bir şey marka çıktı mı önce bir şeyle yaklaşırım ama bunda rengi bence çok güzel olacak. <laughs> Bakalım mı rengine? Bir elim çok kurudu. Şöyle bir rengi var. Güzel görünüyor. Bence yanaklarda güzel olur bu. Dudakları bilmiyorum ama. Neyse, Watsons'tan şöyle bir tırnak aldım. Bir tane almıştım. Kullandım. Aşırı beğendiğim için bir tane daha aldım. Bunun adı neydi ya? Butter Yellow olması lazım. Aynen. Çok güzel bence. Ben Nascita'nın takma tırnaklarını çok seviyorum. İçinden çıkan yapıştırıcı da çok güzel. Bayağı 2 gün hiç tırnağınız düşmüyor. Şimdiye kadar kullandıklarımda hep öyle bir problem yaşadım. Aynı gün içerisinde ya da ertesi gün, özellikle mesela duştan çıktıktan sonra falan bir iki tane düşme oluyordu. Bunda yaşamıyorum onu. Yani 2 günden sonra falan artık kendiniz çıkarın. Yoksa düşer. O kadar da değil. Watsons'ı da bitirdik. Yarlarıma geleyim. Çoğul. Aynen öyle. Wiwify markası bana bir kutu gönderdi. İçerisinde cilt bakım ürünleri olan. Bunun içerisinde Glikotonik isimli böyle bir tonik var. Bu arada ben bu toniği <laughs> TikTok'ta bunun videosunu çekmiştim. Orada şey diyorum, içinde diyorum aha yok bunun diyorum. Glikolik asit zaten ahaymış. Hiç bilmiyorum ben onları ya. Doğru kişiye gönderdiniz diyebilirsin. <laughs> Neyse, bunu kullanmaya başlamadım. İçerisinde AHA da var. Glikolik asit bir AHA türü çünkü. BHA var, hyaluronik asit var, botanical collagenler var. Çok güzel bir toniğe benziyor. Tam emin değilim çünkü birkaç tane daha tonik var elimde. Dedim ya cilt bakım rutini oluşturacağız diye. Bunu dahil edebilirim de etmeyebilirim de. Tam emin değilim ama edebilirim. Bir de niasinamid serumu var böyle. Bunu kesin ederim. Gözenek sıkılaştırma ve leke karşıtı diyor. Şimdi leke karşıtı günlerimizde bunu kesinlikle kullanacağız. O yüzden bunu dahil edeceğim. Yani bunları ben kullanmaya başlamadım daha. Ama bunu kullanmaya başladım. Göz serumu, göz çevresi serumu. İçerisinde %5 kafein ve %4 C vitamini var. Çok sevdim ben bunu. Gerçekten aydınlatıyor. Bir süredir kullanıyorum. Bakın şurada. Görüyor musunuz? Şurada. Yani çok uzun süredir kullanmıyorum. Fakat üzerine krem sürüyorum. Çünkü birazcık geriyor göz altlarımı. Gündüz ve gece rutininde göz çevresine birkaç damla uygulayın diyor. Birkaç damla uyguladıktan sonra biraz emilmesini bekliyorum. Ondan sonra üzerine krem uyguluyorum. Nemlendirici krem. Göz kremi. Şimdilik çok memnunum. Ama bunun kadar değil. Bunu çok uzun süredir kullanıyorum. Geldiğinden beri kullanıyorum. Gerçekten elim başka bir şey. O kadar beğendim ki ben bunu.
Şöyle tatlı da bir kutusu var. More Than SPF Calm Hydrate Defense diyor. İçinden bir adet güneş serumu dedikleri. Aslında güneş kremi ama içerisinde yani güneş kreminin daha fazlası diyebileceğimiz bir ürün. Gerçekten az kaldı. Sun serumunu özelleştiriyorlar da bizimle paylaş yazan. <laughs> Bunu artık böyle üzerine yapıştırmak için. Başka yere yapıştırayım mı acaba? Olabilir. Neyse, çok tatlılar bu arada öyle. Karpuz falan. Bunun içerisinde de Centella Asiatica, niacinamide, hyaluronik asit gibi benim gene ne olduğunu bilmediğim şeyler var. Fakat her neyse şöyle bir şey ama. Bu sonuçta bir güneş serumu. Birisi yazmıştı bunu güneş kremi gibi kullanabilir miyiz diye. Güneş kremi gibi kesinlikle kullanabilirsiniz. Fakat ben mesela nemlendirici ve güneş kremi uyguladığımda nemlendiricinin üzerine güneş kremi sürdüğümde herhangi bir sıkıntı yaşamıyordum. Bununla birlikte nemlendirici kullanacaksanız eğer birazcık zaman vermeniz lazım. Üst üste ikisi emilsin diye beklememek gerekiyor. Çünkü emilmiyor. <laughs> Yani öncesinde nemlendirici sürecekseniz nemlendiricinin biraz emilmesini bekleyip ondan sonra üzerine bunu sürün derim ben. Ama tabii kullandığınız ürünlere de bağlı. Çok beğendim. Teşekkürler Wiwify. Little Cosmetics'ten de PR paketi geldi. Bunları kısa videolarımda görebilirsiniz aslında. Maskaralarını denememiştik beraber. İki tane maskara göndermişler. Birisinin adı Current, birisinin adı Coil. Şöyle bir çok güzel, çok güzel bir renk. Bir kahverengi, bir tane de benim en sevdiğim renklerden bir tanesi gerçekten. Bunların maskarasını ben hiç denemedim ama böyle fırçaları var. Oldukça güzel görünüyor. Kahverengi zaten kullanırım. Bunun nasıl duracağını göreceğiz. Bakar mısınız şunun rengine? Turkuazlık. Yani turkuaz gerçekten çok güzel bir renk ya. Bunu da çok merak ediyorum. Bunları da beraber deneyeceğiz. Bu arada paketlemeleri inanılmaz güzel ve çok kaliteli. Bunları bana hiç gel. Poa Vegan Shop gönderiyor bu arada. Little Cosmetics'in tek satıcısı zaten Poa Vegan Shop. Bebek. Şimdi cayırlık göreceksiniz. Eğer cayırlığa hazırsanız geliyor. 4 tane de far göndermişler. Tabii içine koyabileceğim paletle birlikte. Ya şunlar nedir ya? Ya o kadar güzel ve yumuşaklar ki gerçekten. Bunu da swatchlayayım. Şunu da swatchlayayım hatta. Hazır başlamışken. Şuna bakar mısınız ya? Ve nasıl kolay swatchlanıyorlar. Nasıl güzeller. Bu o kadar kolay swatchlanmıyor ama asla burada swatchlandığı gibi yama yama gözükme yaşamıyorsunuz. Şimdi matları da güzel de.
Ya şu ışıltılardan, bu multikromlardan matlara bahsetmeye sırayı getiremiyorum. Gerçekten bence Little Cosmetics'in ışıltılı far formülasyonu Türkiye'den alınabilecek en iyi ışıltılı far formülasyonu. Daha iyisi yok yani. Evet, Natasha Denona'dan daha iyi kesinlikle. Çünkü şöyle bir şey var. Natasha Denona mesela bir tane pastel palet yaptı. Renkli farların olduğu. Bence başarısız. Böyle daha günlük renklerden bahsediyorsak evet belki daha iyi olabilir ama zaten Little Cosmetics'in olayı günlük renkler değil. İkisini niye karşılaştırıyorum diye soracak olursanız benim en çok sevdiğim iki far formülasyonu Natasha Denona ve bu Little Cosmetics'in farları. O yüzden karşılaştırıyorum. O kadar cayır ve o kadar güzeller ki. Gerçekten hani böyle bir tane paletim olsun diyorsanız Little Cosmetics'ten bir tane palet yapacaksınız. Bitti gitti. Pahalı mı? Pahalı. Ama eder. Rare Beauty'nin parfümünü aldım. Bunu herhalde denedik. Bunu nasıl beraber deneyeceksek? Ya çok sıradan bir kokusu var ya. Yani beğenmedim diyemem. Bence kalıcılığı da gayet iyi. Ama çok sıradan bir kokusu var. Güzel bir koku ama çok sıradan. Yani böyle hani mesela şey gibi, mesela kadınlar böyle butik açarlar ufak. Böyle pembe dekorasyon yoğunluklu. Hatta Victoria's Secret'ın o çizgili şey var ya, pembe beyaz. O desenin bir yerlerde oldu mesela, bir duvar öyle. Ya da dolabı var, onun kenarı öyle. İşte böyle ürünleri güzel güzel dizmiş. Takılar var hafif. Birkaç tane çanta var. Kıyafetler var. Mesela arkadaşları butiği ziyarete geliyor. Matcha çayı içiyorlar beraber. Onun fotoğrafını paylaşıyor falan. TikTok'ta paylaşıyor butiğini. Butiğime gelin, kimse gelmiyor, çok üzülüyorum falan diyor. O kız gibi kokuyor. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bu arada bende şey yok yani. İşte bunun alt notası böyle, üst notası böyle, yayılımı şöyle. Bir süre sonra bunun kokusunu alıyorsunuz. Şu parfüme benziyor falan. Bende o yok. Bende parfüm tanıtımları bu şekilde. Arada çünkü yazıyorsunuz parfümlerini göster işte bahset falan diye. Bahsedersem hep böyle bahsederim. Okeyseniz tamam. <laughs> Tam olarak öyle kokuyor. Ya şimdi o dükkan da çok güzel kokar bu arada. O dükkan güzel kokar. Ama benim kokum değil. O yüzden bayılmadım yani. Ben bunu alırken mi hediye vardı? Hayır. Rare Beauty'de bir de bilmem kaç bin liralık alışveriş yapana böyle hediye veriyorlardı. Ben de o yüzden maskarasını, bunun adı neydi ya? Perfect Strokes maskara. Şöyle bir oldukça sade, oldukça tombik bir maskaramız var. Bunu da deneyeceğiz beraber. Bir de yeni ürün dedikodularında tartıştığımız, sizin denememi istediğiniz bir ürün vardı. O da bu Matte Bouncy Blush isimli kremle toz arası galiba allıkları. Soft Pinch. Bendeki rengi Worth. Worth. Bu arada kocaman yazıyor. <laughs> Nasıl görmediysen. Şöyle bir renk. İyi, her şey birbirine karıştı. Şu. Bunu da gene beraber deneyeceğiz. Bu ikisini aldığımda da 3000 TL üzerine mi alışverişteydi? Ya da iki ürün alana mıydı? Tam hatırlamıyorum. Böyle bir kese içerisinde birkaç tane minicik Rare Beauty ürünü geliyor. Soft Pinch Tinted Lip Oil dudak yağları. Şunun güzellik. Bakar mısınız? Tatlı. Minicicik. Şöyle gene minicicik bir aydınlatıcı. Ya en azından bu ürünlerin performansı hakkında fikir sahibi olmuş oluruz. Ben bunları o yüzden çok seviyorum. Yani size şu anda neredeyse diyeyim, her ürünü yok da hani tam full face Rare Beauty makyajı yapabileceğim. Yok ya, fondöteni yok, kapatıcısı yok. Bronzer var, allığı var. Başka bir allığı var falan filan. Neyse. Find Comfort. Bu ne ya? Bu ne? Vücut kremi. Minik bir vücut kremi. Bir iki kullanımlık falan ama bu arada paketlemesi inanılmaz şık değil mi? Çok zarif görünüyor. Çok güzel görünüyor. Mesela bence bu paketlemenin parfümü değil bu parfüm. Bir de vücut yıkama jeli var. Böyle bir şey. Evet, bunlar hediyeydi. Bence bu fena bir alışveriş değildi o açıdan. Bu arada bu 2 ay içerisinde mi? Eylül ayında mı? Ağustos ayında galiba. Ağustos. Yok ya, 2 ayda. Ağustos'ta da Eylül'de de devam etti. Yok, Ağustos ayında. Son kararım Ağustos ayındaydı. Eylül'de devam etti mi emin değilim ama Sephora'dan 3000 TL alışveriş yaptığınız zaman bu çantayı gönderiyorlardı. 4 tane var bende bunun galiba. Ama sanki 3 tane var gibi. Neyse ya, ne fark <laughs> Ama şey güzel bir çanta yani. Natasha Denona'nın yeni far paleti de çıkmıştı. Natasha Denona'nın yeni far paleti çıktıysa mutlaka alırım. Bunun gününü bekledim ben. 28'inde çıkacağını biliyordum. 28'ine alarm kurdum. Evet. Mini Gloom far paleti ama stokları bitti, sonra tekrar yenilendi, sonra tekrar bitti. Hatta VIP haftasında yenilendi ve daha uygun fiyata alabiliyordunuz. Bu arada Sephora'ya, hatta her yere galiba ama Sephora'nınkini ben net gördüm. Diğerlerinden emin değilim. Zam geldi. Bunlar da 1600 küsür oldular. <clears throat> Bu Mini Gloom far paleti oldukça bayık gözüküyor ama her Natasha Denona mini far paletini aldığım gibi bunu da aldım. Bilmiyorum, belli de olmaz. Belki de güzeldir. Aynı şekilde bu far paletiyle birlikte bir de daha açmadığım Bir tane de göz kalemi çıkarttı Natasha Denona. Yani zaten var olan Macro Tech serisinin yeni bir rengi Taupe isimli. Bu renk şöyle paketinden çok net görebiliyorsunuz rengi diye. Böyle bir göstermek istedim. Bu zaten yani gerçekten bu far paletinin göz kalemi olabilir. Bu rengin adı mı Taupe? Değilmiş. Bu ikisini de gene beraber deneyeceğiz. Gene aynı alışverişte bir de Tarte'ın Shape Tape. Neyse, köpek sesiyle alış evet. Tarte'ın Shape Tape'lerinin stick versiyonu çıktı. Blur Stick isimli. Ben de gene o Shape Tape'te kullandığım rengi aldım. 29N. Hem alt kattaki köpeğin sesi geliyor hem Küba'nın sesi geliyor. Bu renk bence bana olacak. Bunun yanında da hediye veriyorlardı. Şunu. Big Stick Energy isimli kapatıcı fırçası. Yani concealer brush diyor ama bence concealer fırçası olmak için çok büyük. Bayağı fondöten fırçası gibi. Neyse, bunları da beraber deneriz. Ya gerçekten bir şeye hediye veriliyorsa eğer ben çok düşüyorum. <laughs> O açıdan yani kapitalizmin evet bayrak taşıyıcısı olarak. Ama şöyle ki hani bir sürü şeyi de bu concealer'da mesela beraber denemeyecek miydik? Olamazdı öyle bir şey. Gene Armani'de de 4000 TL'lik alışveriş yapana set hediyeydi. Ben de My Way Intense parfümünü aldım. Onun yanında verdikleri sette bu arada kısa videolarım var. TikTok hesabında var, Instagram'da da var. Bir tane böyle şey Armani plaj havlusu. Aynı zamanda bu My Way'in miniyi. Bu benim aldığım 30 mililitre. Bu 15. Yani yarısı hediye geliyordu. O yüzden de bana biraz mantıklı geliyor böyle alışveriş yapmak. C'nin shower jeli, parfümlü duş jeli C'nin. Parfümlü duş jeli bir önceki Armani kampanyasında da C'nin vücut losyonu çıkmıştı. Şimdi gerçekten bununla banyo yapacağım. Sonra vücut losyonuyla sürüneceğim. Sonra da C'yi sıkacağım. Uf! Buram buram C kok. Ben artık 3 gün kokarım. Öyle düşünüyorum. Bir de gene Luminous Silk fondötenin minik boyu çıktı. Bunu da aldık. Beraber büyük boyunu aldık. Hala denemedik ha. Bunlar da hediyeleriydi plaj havlusuyla birlikte. Ve bitirdim. 2 aylık alışverişim. Nasıl? Bence fena değil. Fena değil. Güzel gibi. Güzel ürünler var. Hangisini merak ediyorsunuz? Aşağıya yazın, hemen deneyelim. Ve bitti. İzlediğiniz için <laughs> teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.